Allah'ın asla eşi ve benzeri olmayacağını, va, ehadiyeti, birliği bu şekilde e, ilan ediyorlar orada. Ama ne yazık ki oyunlar en baştan serilmişti yani. Ya zaten o, ya düşünebiliyor musunuz? Teolojik bir toplantı, dini konuların tartışılıp görüşüleceği, dini meselelerin konuşulacağı bir toplantı. Başkanı bir imparator. Başkanı bir dinden imandan hiç haber olmayan bir adam. Hatta Hristiyan değil. Konstantin'in Hristiyan olduğuna dair yani en yok canım Hristiyan diyenler bile ölümde ölmeden önce Hristiyan olduğu diye iddia ediyorlar. Son anda falan filan hikayesi yani. Anlatabildim mi?
Hmm.
Yani Konstantin en sevdiği şey güneş doğarken güneşe karşı böyle secde etmekmiş yani. En hoşuna giden ritüel işte tam böyle put, işte mecusi, putperest yani. Eski Yunan dinlerinin devamının takipçisi, Roma putperesti en sıkı takipçisi. Ama niye kabul ediyor Hristiyanlığı? Kilise hiyerarşisi oturmuş, üç asır geçmiş. Artık e, kuvvetli bir siyasi bir güç haline gelmiş, ekonomik bir güç haline gelecek potansiyelini göstermiş, düştüğünü ispat etmiş Hristiyanlık.
Yönetmesi de kolay olur böyle.
Ya, yani e, Hristiyanları yönetmek zaten bütün ülkeyi yönetmek kolaylaşıyor.
Çünkü kendi kontrol, yani kendi alanını yani.
Tabii.